Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar ekiple birlikte oyun bilmece, oyun bilmece oynuyoruz arkadaşlar.
O, oyun bilmece.
Mesela yani nasıl bir şey diyelim arkadaşlar.
Oyun bilmece.
Evcilik gibi bir şey arkadaşlar.
Bil bakalım yani arkadaşlar, ben kulaklığımı takacağım böyle, Ümit abi bana anlatacak. Ben oradaki oyunu bilmeye çalışacağım. Ee, ama onların yazdığını biz aldık, bizim yazdığımızı onlar aldı. Yani bendekini Ümit abi, Ümit abi de ben.
Furkan'la ben takımız, Emrecan'la Ümit takım gençler.
En az otuz, otuz bin.
Dudak okuma challenge. Dudak okuma challenge ve konu oyunlar gençler.
Evet, otuz bin like, kırk bin like bekliyoruz. Evet.
Şimdi ilk onlar yapacak değil mi?
Aynen öyle arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmuyoruz.
Şimdi bizim verdiğimiz, onlar bilmiyorlar. Kağıdı Ümit anlatmaya çalışacak Emrecan'a.
Aynen. Kelimeleri biz yazdık arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Gel sen şöyle.
Şimdi Ümit abi bana anlatıyor.
Biz de buradayız, bir yerde değiliz gençler. Onlar rahat rahat şey yapsın diye.
Geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada onar tane yazıldı yani. beş dakika içinde, beş dakika olsun abi. Süreyi başlatma hazırlan. beş dakika içinde on tane bilen kazanıyor yani.
Biraz geri git sen. Çok öndesin.
Ee, başlat abi şarkı da bir.
Biraz geri git de duyma.
Başlat bir.
Süre başlatıyorum.
Başlat.
Başlattım.
Merhaba gençler. Ben Ümidi.
Hadi.
Abi yapıyoruz, yapıyoruz.
Hadi.
Hadi hadi. Kolay ya, biz alırız. Silent.
Tren.
Silent.
Tren.
Silent.
Silatil.
Evet.
O ne oğlum, Silent Hill olur mu ya? Silent Hill.
Silent Hill.
Pek.
Allah çarpsın duymadım.
Doğru lan.
Tamam tamam tamam.
Allah çarpsın duymadım.
Tamam tamam.
Duydum demedik ki oğlum.
Hayır duydun demiyorum oğlum.
Pek.
Ben.
Pek.
Ben.
Pek.
Bel.
Man.
Ben.
Pac-Man.
Ben.
Pac.
Ben.
Man.
Ben.
Ne bu?
Ben ben el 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 el.
Pas.
Abi ben bunu kısa olarak söylerim.
Nasıl?
Anlayacağı şekilde.
Hayır öyle yazıyor, öyle söyleyeceksin.
Tam G
Hayır.
S.
G
Yok.
S.
G G T A.
Z. G. G. Garry's Mod.
<laughs> Manyak.
<laughs> Hayır.
Doğru mu?
G T A.
G T A.
Onu
Öyle olmaz ki
Abi hayır ama
G T A San
ben.
ya.
Andreas, G T A Vice City, G T A beş, G T
Onu...
Grand
A üç,
Hayır tamam
Theft.
G T A iki,
abi.
Dur dur dur.
G T
Dur
Hayır ama.
A bir,
dinle. Grand.
Olmadı.
Grand Theft Auto.
Bu kadar oğlum. E her şey serbest.
Aha.
Tamam peki
Ağla!
<laughs> Anne.
tamam.
Ağla al.
<laughs> Nasıl böğürdü?
Ağla!
Hadi tamam hadi.
Street.
Civil War.
Ne diyor lan bu?
O ne diyor lan?
<laughs> Oo güzel yapıyor.
Street.
Civilization.
Ne diyor o ne lan?
Street Fighter.
Civil War.
Fight
Mal lan bu. Ne diyeceğiz de Fighter.
Fighter.
Ve
Fighter.
Ha, evet.
Fighter.
Vice City, G T A Vice City.
Street. Oğlum dur.
<laughs>
Street Fighter. Street.
Star Wars.
Ses iyi var ha.
Street.
Pas pas pas. Abi kulağım patladı, dur.
Abi yok ya, ver bence.
Need.
Bana da böyle vereyim.
Need for Speed.
Çok kısık söylüyorum tamam mı?
Need for Speed.
Need for Speed. Vallahi duymadım.
Tamam tamam tamam.
Duymadı abi, duymadı. Half-Life.
Half-Life.
Vay.
Candy Crush.
Counter.
Candy Crush. Candy Crush. Doğru değil mi Türkçesi?
Evet evet.
Stranded Deep.
Evet doğru. Ne?
Candy. Candy.
Kel.
Can.
Kel.
D.
Kel.
Can.
Kelzi.
<laughs> Kelsey. Candy Crush. Tamam, bunu da geçelim bakalım.
Sizin, sizin kağıt hangisi bana versenize.
Dur bir dakika.
Ne?
Gözlüğü geri alayım abi.
Yok yok sonra.
Hayır bana verin, Hasan abi görmeyecek.
Şimdi gösterirsin gösterirsin.
Allah çarpsın göstermem ya.
Hayır bakamazsın.
Oğlum ben de anlatacağım.
Hadi tak tak hadi tak.
Sonra aynen. Hadi tak.
Kaçıncı dakika bu bakayım şöyle bir.
O değil lan. <laughs>
iki yirmi sekiz.
Max.
Ben Merç.
Max. Max.
Ben Messi.
Max. <laughs> Oyun oyun oğlum oyun. Oyun.
Oyun.
Max Payne.
Max Max. Mad Max.
Max. Max Payne.
Kulağım var abi.
Duymuyor ya.
Max Max.
Skyrim.
Stand.
Skyrim.
Starip.
Doğru mu dedi?
Hayır.
Skyrim.
Skyrim.
Aynen.
Skyrim.
Aferin be.
Tövbe tövbe.
Last of Us.
The Last of Us.
Güzel.
Aferin.
Dı yoktu ama.
<laughs> Olsun.
Assassin.
Assassin's Creed.
Tamam.
Oha.
Oha.
Kaç ne kadar süre?
Oh, no.
Call of Duty.
üç dakika oldu daha.
Call of Duty. Call Duty doğru değil mi?
Lo.
Hı hı.
Evet evet.
Call Call of Duty.
Lord. Lord of King.
Call of Duty.
League of Legends.
Oğlum Call Call of
Call. Call.
Bir yanına çok
Evet.
Call.
versene abi.
Evet.
Call of.
Call of
En çok versene bir yanına.
Call of Duty.
Duty.
Call of Duty.
Aynen. Super Mario.
Ha?
Super Mario.
Superman. Süper.
Mario.
Süper Hero.
Oğlum Super Mario.
Süper Metro.
<laughs> Manyak lan bu. <laughs> Super Mario.
Süper. Süper Max.
Mario.
Metro.
Akla gelmiyor.
Mario.
Banto.
Mario.
Süper.
Manyak lan bu.
Süper. Süper ne abi?
Super Mario.
Süpermen oyunu.
<laughs> Super Mario. Ma
Barbie giydirmek
Ma ma ma.
Ma Ri Mario.
Süper ma. Maliko.
<laughs> Malifalitiko.
Abi ne diyorsun?
Malifalitiko. Ray ray. Malifalitiko.
Super Mario tabii ki.
Süper Mario! Süper Mario! Süper Mario!
Hele şükür.
Süper Mario!
Tamam, bilmediğimiz ne kalmıştı?
<laughs>
Süpermen.
Candy Crush lan. Candy Can Can Can
Sen Len Lem
beş dakika olunca bitecek mi abi?
Candy
Strand
Candy Candy.
Len.
Vay be, nasıl
Bilmiyorum.
beş dakika olunca bitecek mi?
aklına gelmiyor lan? Mobil oyun. <laughs> Mobil mobil oyun mobil.
beş dakika olsun aynen.
<laughs> Mobil oyun.
Mobil oyun.
Ah, mobil oyun.
Mobil oyun. Clash Royale, Clash of Clans.
<laughs>
Bak bak bak.
O kadar. <laughs>
Candy Crush. Candy Crush.
Candy Crush.
Ha hele şükür lan.
Abi ya.
Mobil oyundan bildi ha.
Aynen. Duymadın değil mi lan?
Orada şike yaptık. Tam bir tane kaldı Max Payne.
Tamam.
Max Payne.
Hepsini bildiniz mi?
Mad Max.
Hepsi gerisi hepsini bildi. Max
Mad.
Biz yandık abi sefer.
Payne.
Madman.
Payne.
Batman.
Ma Max
Kolay lan.
Bat.
Max Max.
Mad. Maç.
Mat.
Max.
Mat.
Max, Max, M.
Max. M.
He, doğru oğlum doğru.
M.
Max Payne.
Max. Max.
Payne.
Man. Max Man, Max Man.
Bu oyunu, bu oyunu bilmiyor ya.
Max Man.
Bu oyunu bilmiyor, yoksa aklına geldi.
Max Man.
Pain, Pain.
Maxman.
Tamam ya tamam.
Peynir.
Max Man.
Max peynir.
Beş tane Tamam bir tane bilemediniz be ya tamam.
Peynir.
Matrix.
Bak peynir.
Matrix.
Onu bile bilmiyor la.
Boş ver.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Nasıl söylesin oğlum onu?
Tamam.
Pey P P.
Max. M. M.
Tamam lan bırak ya.
Tamam tamam.
Çıkar çıkar.
Tamam.
Max Payne.
Max Payne lan.
Ana onu ya.
Lan peynir diyorum anlamıyorsun.
altı dakika oldu.
Güzeldi.
Kaç tane bildik?
Hepsini bildik, bir tane
Bir tane bilemediniz.
Bir tane bilemediniz sadece.
bilemedik.
Max Payne iyiydik ama iyiydik.
Oğlum Candy Crush'ı mobil oyun demeden anlamadın.
Hadi. Abi o tarafa ben oturayım ya.
Vallahi ama iyi bildik.
Tamam sen otur.
İyiydik iyiydik. Biz karşıda.
Evet arkadaşlar sıra onlarda.
Evet arkadaşlar şimdi biz yapıyoruz.
Bir tanesini,
Evet bir dakika bekle bekle bekle.
Heh.
bir tanesini söyle lan.
Tamam kronometreyi aç.
Yo duymadı duymadı müzik çalıyordu.
Bekle.
Tamam hadi.
Bir dakika. üç iki bir
Başlat sen başlat.
Heh.
başla.
Zelda. Zelda.
Santa.
Zelda. Zelda.
Kelta.
Zelda. Ay bu oyun ne ben bilmiyorum ki bu oyunu.
Bir Hasan abi bilir.
Santa ne oğlum?
Ben biliyorum.
Hasan abi bilir.
Zel Z Z Zel Zel Z
Kel. Ses. Kel.
Elif B T.
L.
<laughs> Elif B S S C.
S.
Z Z Z Z Z S'ye benziyor.
S. S mi? Kes. Kes.
Z Z S'ye benziyor.
Neye benziyor? Sese benziyor.
S S S Z
G. G. L. Geç ya Allah rızası için.
Zelda Zelda Zel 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 Zel.
He? G T A. Santa. Kel. Al. Oğlum müzik yükseldi. Hova.
<laughs> Abi çok zor. Hadi.
Salla.
Ya atla onu atla.
Geçtim.
Değiştir.
The The Witcher.
The Fisher.
Ana.
The Witcher?
Hayır devam devam.
The Witcher? The Witcher.
Fisher.
The Witcher.
The Fisher.
The Witcher işte abi.
Fisher değil, Fisher değil.
The Fisher ne oğlum?
Oha bilemiyor.
The Witcher.
The
Fisher değil.
Abi The Witcher'ı bilmiyor musun?
Fish.
Oha.
Bilir bilir anlar.
Ha Fisher.
Ha.
Evet.
Oğlum Fisher diyor adamın ağzı.
Hayır The, the... <laughs>
Oğlum ben çok mu bağırıyorum?
Yo iyi
Yok yok iyi.
Ha iyi.
iyi. Doom.
Doom.
Of.
Yes.
Onu, onu duydu.
Dying Light.
Gene Santa diyorsun ya.
Dying
Bunu bilemez.
Last.
Dying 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 Dying
<clears throat> Ma dying diyor bunu.
Dik.
Dying
Dying oğlum dying.
Last.
Dying D D D
L L L.
Bir ara çekecektik de bir ara çekecektik.
D D D D D D D D D Dying Light Dying Light
N N. A M M. D D D
Birbirine çok benziyor
Harbi ya.
Dying Light
kelimeler.
Bunu iyi bulduk.
Dead
Aynen.
Dying
Dead Last.
Orada çok güzel şeyler var.
D Dying Diet
Dead Sat geç ya oğlum bu ne ya?
Mad Mad Max.
Matrix. Mad Max.
Yes.
Oha.
Onu biliyordu.
Sil Sil o nasıl okunuyordu lan Slither nokta i o?
Ne?
Slither nokta i o değil mi?
Aynen.
Slither Slit Slit Slit.
Ne? Oğlum hep iyi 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 deyip duruyorsun ya.
Abi Slit her io. Slither nokta i o.
Dilato.
Çok bağırma Furkan, çok bağırma.
Slither nokta i o. Slither nokta i o.
Silidario.
Yes.
Wow.
Oha.
Papers. Paper.
Mad Max. <laughs>
Ne var? <laughs> Papers please.
Dur müzik yükseldi.
Paper please.
Paper please.
Evet.
Paper please. Paper, papers, papers please.
Pe Oğlum ne kadar uzun o. Paper.
Papers please. Paper please.
Bills.
Please.
Bills.
Please lütfen please.
Please.
Yes.
Paper please.
Yes. Su Survivor, Survivor mü? Nasıl okunuyor?
Subway Surf.
Super Wolf.
Subway Surf.
Nasıl okunuyor lan o?
Subway Surf.
Subway Surf işte ya. Mobil oyun.
Ne oğlum? Yok yok tamam, ne olduğunu söyle.
Telefon nerede?
Devam devam.
Mobil.
Subway Surf, Subway Surf. Birinci sırada açıp gösteriyormuşum.
Hayır hayır hayır.
Subway Surf diyor ya.
<laughs> Oğlum ter içinde kaldım.
Abi nasıl okunuyor lan o? Subway, Subway, Subway Verse müdür?
Supras. Super Wolf. Ne Super Wolf'a takıldım ben?
Subway Surf. Subway Surf. Subway Surf.
Supercroft.
Subway Surf. Subway Surf.
Süper Super Croft.
Subway Surf. Geçtim.
Ya o Allah Allah.
İyi bilemez.
Clash Royale.
Clash Royale.
Yes.
Ana.
Crisis.
Ne?
Cry.
Bilemez.
Ağla ağla. Crisis.
Allah.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Ne diyor oğlum?
Ağla. Crisis.
Allah.
Cry cry. Ağla ağla. Ağla. Ağla.
Ağla.
Cry cry.
Ağla kral.
Cry. İngilizcesi cry.
Cry.
Sis.
Crisis.
Yes. Sö <laughs>
Adam ağla dedi ya. <laughs> Hadi.
Subway.
Surf var.
Subway benzer.
Turf var.
He?
Sub sub sub.
Sup.
Daha var ya. Dur.
Way surf.
Sup.
Sub way.
Süp ver.
Sub way. Way.
Dört dakika oldu.
Süpvine.
Subway Surf.
Supercroft.
Subway Surf.
O ne lan?
Bunu bildi yok. Bilmedim mi oğlum bunu?
Subway Surf bilmedi. Subway Surf.
Su verme.
Yok. Subway.
Süp var.
Subway.
Süpvine.
<laughs> Mobil oyun, mobil oyun.
Subway Subway Surf Subway Surf.
Süper ne?
Mobil oyun, mobil.
Tamam neyse dur.
Süper Mario.
Başka neyi bilemedi?
Hayır hayır.
Zelda.
Oğlum ne?
Zelda. Zel Z Z
S S S L Y Z Z Z Zelda.
Z Z Zelda. Z Zelda. Zelda. Yes be.
Aa!
Dying Light'ı bildi bildi mi?
Tamam. Bildi mi?
Dying Light'ı bildi mi Ümit abi?
Bilemedi. Bilmedi.
Dying Light.
Las das.
Dying Light. Dying Dying
Lat das.
Oğlum sen yanlış söylüyorsun.
Das.
Dying Light.
Hayır doğru doğru.
Sas.
Lan oğlum Dying Light.
Heh.
Ne oğlum ne değişti ağzımda ya?
L mi ilk harfi ne?
D.
D.
Yes.
D.
Evet.
Evet.
Dying Light.
Dead Last.
Dying. Dying.
Days.
Dying.
Das.
Dying Light.
Dying Light.
Das. Das mı dos mu dus mu ne?
Dying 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 Dying.
Des. D.
N T.
Da.
Bunu iyi bildi.
Dying.
Da.
Dying Dying.
D mi birinci harfi?
Kaç dakika var abi?
Yes.
İkinci harfi ne oğlum?
A.
A. Da.
Dying.
Kaç dakikaları var mı?
Das.
beş.
Dying.
Dat.
Y Y.
Die.
beş, dört,
Die die die.
Die.
üç,
altı dakika sizin.
Dying Light.
altı mı?
Evet evet.
Ho!
Dying Light. Dying Light bildi.
altı dakika. Bildim mi? altı dakikaymış arkadaşlar.
Sizin altı dakika sürdü. Oğlum biz dakika tutmadık ki, siz hepsini bitene kadar bekledik biz.
Tamam ya devam et devam.
Oğlum ter içinde kaldım hadi.
Ee, Zelda, The Witcher, Doom, Dying Light, Mad Max, Shelter Pepper Pills'i bildi. Subway Surf kaldı bir tek. Sub, Subway, Subway, Subway.
Subver. Subway Suffer.
Subway Surf.
Subway Suffer.
Evet bildi, tamam.
Subway Suffer.
Abi Subway Surf.
Subway Suffer.
O değil mi abi? Ümit abi o değil mi?
Subway Suffer oğlum. E, e, bizim hanım sürekli oynuyor.
Tam tam ismi.
Subway
Abi
Tam ismi.
Suffer'sa.
şey işte şu var ya, atıyor böyle zıplıyorsun. O işte Sub, Subway Surf işte abi.
Açayım mı kulağımı ney?
Doğru bildi, ismi telaffuz edemedi düzgün.
Abi, abi adam öyle okuyor ya.
Bildi lan adam okuyamadı yazdı.
Oğlum ne oluyor?
Tamam.
Subway Surfer. Super yani.
Evet evet evet. Evet.
Subway Surf.
Tamam.
Hasan abi aç aç.
Aç aç.
Subway Surf.
Bitti. Hepsini bildik.
Subway Surf o.
Surf mü? Ya
Surf.
Ya
o bildim ama oyunu.
<laughs> Tamam bildi bildi.
tamam aynen bildik.
Oyunu bildim oğlum işte.
Hepsini bildik.
Subway Surfer değil mi? Subway Surf müydü pardon ya?
Arkadaşlar altı dakikadan
Ya şu böyle zıplıyor zıplıyor para topluyor falan, bildim de oyunu.
Of be, terledim be.
Abi sen bana bak ya. O bu ne ya?
tebrik ediyorum abi.
Güzeldi ama. Yes. Eyvallah kanka.
Ne oldu?
Eyvallah kanka.
Arkadaşlar altı dakikadan kısa bir süre içinde bildikleri için maalesef kazandılar ama tebrik ediyorum, gerçekten güzeldiler.
Siz bir tane bilemediniz. Ama biz daha çok kelime yazdık.
Eğer em şey bulmaya çalışsaydı Furkan Zelda'yı bilemezdi.
Evet.
Mümkün değil bilemezdim ben öyle bir oyun bilmiyorum.
Vallahi ya.
Biz Hasan abinin anlatacağını
Ben hiç bilmiyorum.
Biz öyle biz öyle ayarladık da.
bilmiyorduk. Aynen.
Neyse arkadaşlar en az otuz bin like bekliyoruz. Kendinize iyi bakıyoruz. Hoşça kalıyoruz. Bay bay.
Hoş kalıyoruz. Bye bye soruyoruz.
Baba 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 baba
Bye.
Sevgiyle kalıyoruz gençler, unutmuyoruz.
baba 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 baba.